Arkadaşlar hepinize saygı sunuyorum. Bugün Dünya Su Günü. Ne güzel bir gün. Su günü, su hayat demek. Susuz bir hayat düşünebiliyor musunuz arkadaşlar? Eskiden ne denirdi suyla ilgili? Su akar, Türk bakar. Bizimle beraber bu da tersine döndü. Su akar, Türk yapar. Neyi yapar arkadaşlar? Barajlar yapar, göletler yapar, enerji santralleri yapar. Bizim işimiz bu, yapmak. Şimdi bakın bugün Sayın Cumhurbaşkanımızın üç yüz yirmi beş tesisin açılış töreni var. Her zaman yapma üzerine kurgulanmış bir anlayışı ifade ediyoruz. Yapan yapı siyasette AK Parti. Onun için de bugüne özel birkaç hususi not düşmek istiyorum. İktidar olduğumuzdan bugüne arkadaşlar, göreve geldiğimizden bugüne kadar. Bakın hangi ile giderseniz gidin ağaçlandırma çalışmalarında çok özel noktalara varmışız. Çok hususi çalışmalar yapmışız, takdirlik çalışmalar yapmışız. Milyonlar, milyonlar, milyonlarca ağaç dikmişiz. Neredeyse böyle kırak yer kalmasın, her tarafı yeşillendirelim diye bir gayretimiz var. Her ilde yeşil alan oranını artırmışız biz. Yazık ki bu yaptıklarımıza dönük muhalefetin hiçbir zaman takdir hissi olmamış arkadaşlar. Muhalefet zaten böyle bildiğimiz muhalefet. Türkiye'deki muhalefet anlayışı bu. Yıkma üzerine, tenkit üzerine, efendim teşekkür lügatlerinde olmuyor bunların. Buna eyvallah da sivil yapılara ne dersiniz arkadaşlar? Sivil toplum örgütü diyoruz. Sözüm ona sivil inisiyatif. Sözüm ona hakikati dillendirecek olanlar. Sözüm ona efendim proje, plan, program geliştirecek olan yapılar. Bunlarda da böyle bir şey yok. Tam tersi. Tam tersi. Aksi şeyleri söyleyenler bunlar. Bakın Tema Vakfı diye bir vakıf var. Allah rahmet eylesin. Başında bir özel isim vardı, vefat etti. Şimdiki yönetim anlayışına bakın. İstanbul'da ağaçlar kökünden götürülüyor. Hiç sesleri çıkmıyor. Oysa daha önce bizim dönemimizde beş tane ağacın yeri değişti diye bütün Türkiye çapında efendim eylem teklifleri olmuştu. Eyleme çağırmalar olmuştu. Tema'nın yaptığı buydu. Şimdi ne yapıyor? Şimdi uyduruktan raporlarla filan İstanbul Belediyesi'nin açıklamalarına haklılık verecek efendim tutum izliyor. Samimi değiller bunlar. Her şey ama her şeye ideolojik bakıyorlar. Vatan ölçeğinde, vatan orijininde, vatan noktasında bakmıyorlar arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Bendense her türlü kirini, her türlü lekesini temizlerim diyor. Değilse ne kadar güzellik yaparsa yapsın, ne kadar iyilik hayata yansıtırsa yap, yansıtsın görmem. Dahası görsem de tersine çevirerek aktarırım. Bunların anlayışı bu. Bakın Murat Bardakçı diye bir efendim tarih noktasında, kültür noktasında Otorite diyebileceğimiz bir isim var. Takdirle takip ediyoruz. Hakkı söyleyen bir isim. Televizyonlarda, programlarda da takip ediyoruz. Yazılan da okuyoruz. Şimdi İstanbul'da Üsküdar sahilindeki bir kültür tarih katliamından bahsediyor. Şemsi Paşa Camii'nin önündeki efendim dört yüz yirmi yıllık rıhtıma İstanbul Belediyesi'nin beton döktüğünü anlatıyor. Ve bu kıyıma isyan ediyor. Kimsenin sesi çıkmıyor. Bakın bir yazar, bir efendim kültür adamı, bir tarih adamı buna isyan ediyor da tema gibi vakıfların sesi çıkmıyor. Çevreye duyarlı olacağı olması gereken sivil yapıların sesi çıkmıyor. Tam tersini yapıyorlar arkadaşlar. Bırakın ses çıkarmayı. Dediğim gibi aklamaya çalışıyorlar. Ne kadar ayıptır, ne kadar vicdansızlıktır, ne kadar kendi içinde bulundukları halin farkında olmamaktır. Biz bunları anlatmak durumundayız. Biz de bunları geleceğiz, milletimizle paylaşacağız. Bunları her gün ne noksanları varsa onların, neyi ters çeviriyorlarsa onları biz de burada aktaracağız. Bakın arkadaşlar, şurada şu kürsüde gelip muhalefet temsil eden isimlerin yaptığımız eserlere dönük karalama çalışmaları var. bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü'nü açtık hafta sonu. Bir görkem ifade ediyor. Bütün dünya, hep söyledik, şapka çıkarıyor dünya. Ama ne yapıyor muhalefet? Ya sükût bile etmiyor. Bari takdir etmiyorsunuz. Sessiz kalın, bunu da yapmıyor. Ne yapıyor? Çamur atıyor. Yolsuzluk isnadında bulunuyor. İddiasında bulunuyor. Ulaştırma Bakanlığı da bunlara dönük çok böyle çarpıcı cevaplar veriyor ama utanma yok, sıkılma yok bunlarda. Bunlar bir teviye sürekli bu işi yapıyorlar. İşleri kara çalmak, işleri yalan yanlış söylemek arkadaşlar. Dolayısıyla millet nezdinde de itibarları yok. İşte bakın Milli Savunma Bakanımız bugün Akya Eğitim Torpidosu'nun efendim deniz altından hedefe yapılacak testine katılıyor. Biz yüksek düşünüyoruz. Biz milletimizin geleceğini düşünüyoruz. Bakın bugün Ukrayna'da yaşananlar neyi gösterdi? Savunma alanında attığımız adımların ne kadar değerli olduğunu gösterdi. Bu alanda bağımsız olmazsanız, bu alanda bir yerlere böyle göbekten bağlı olursanız naneyi yersiniz. Onun için de yirmi yıldır verdiğimiz emekler orta yere çıkardı ki biz özel bir ülke haline geldik. Bu yapının kırılmaması lazım. Bu yapının kırılmaması için de Allah'ın izniyle şunların yalanları, iftiraları yer bulmamalı, milletimizin zihni çok berrak olmalı. Bunun için de biz gelip gerçekleri anlatacağız. Gerçekler işte budur arkadaşlar. Bakın şimdi iyileştirilmiş parlamenter sistemden bahsediyorlar değil mi arkadaşlar? bin dokuz yüz seksen on iki Eylül bin dokuz yüz seksen darbesine giden süreçte yetmiş dokuz ile seksen arasında bugün başlayan bir Cumhurbaşkanlığı seçim süreci var arkadaşlar bu yıllarda.
Günlerce, aylarca, haftalarca habire seçim, habire seçim bir türlü Cumhurbaşkanı seçemediler. Bu parlamento şurası. Sonrasında ne oldu? Ülkemizi elli yıl, yüz yıl geri götüren, iktisadi bakımdan söylüyorum, zihniyet açımın, açısından, fikri yapıdan dahası dahası fazlası olmuş, geriye gitmişiz. Ne olmuş? İhtilal olmuş. bin dokuz yüz seksen darbesi olmuş. Şimdi geldiğimiz noktada efendim Cumhurbaşkanlığı sistemiyle beraber bakın süreçleri, en netameli, en sıkıntılı süreçleri çok berrak bir biçimde yürütüyoruz. Sonuçlandırıyor. Elbette ki Sayın Cumhurbaşkanımız gibi bir dirayetli liderin olmasının önemi var elbette. Elbette. Ama olmasa bile Cumhurbaşkanlığı sistemiyle onların o ucube, ne olduğu da belli olmayan, adını koyamadıkları, doğru dürüst tarif edemedikleri yapısı arasında milyar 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 fark var arkadaşlar. Laf olsun torbada olsun kabilinden konuşuyorlar bunlar. İşte şimdi yeni seçim sistemi orta yerde tartışılıyor. Orada da dumuru uğradılar, ne yapacaklarını şaşırdılar. Daha önce birbirlerine eklemlenmeyi düşünenler, oradan girerim, buradan girerim, işte bir şekilde pozisyon alırım diyenler sükût-ı hayal yaşıyorlar. Ne dediklerini bilmiyorlar. Ve birçoğu, isim vermiyorum ben, birçoğu şimdi ne yapıyor? Terör örgütlerine teşne bir halde açıklamalar yapıyorlar. Yazıklar olsun diyoruz. Millet söylüyor bunu. Ha, ben söylemiyorum arkadaşlar. Ben zaten bunu hep dillendirdim ama milletin dili olarak burada konuşuyorum ben. Millet bunlardan iğreniyor, tiksiniyor resmen. On binlerce insanımızın kanında parmağı olan P K K ve P K K'ya teşne isimleri çıkıp televizyonlarda methediyorlar. Onları demokrasi kahramanı olarak sunuyorlar. Yasin Börüler'in katillerini sözüm ona efendim lider gibi önümüze sunmaya çalışıyorlar. Ve bunlar ne adına yapıyorlar üstelik bunu? Atatürkçülük kılıfıyla yapıyorlar. Atatürk kalksa size hayat hakkı tanımaz. Atatürk kalksa sizi bir defa yaşayacak yer bulamazsınız. Böylesine iğrenç tutumları var arkadaşlar. Biz de bunları tabii ki deşifre edeceğiz. Deşifre ediyoruz. Bundan sonra da hep devam edeceğiz bunları. Arkadaşlar su gününden bahsettim ben değil mi? Dünya Su Günü. Erzurum'la ilgili böyle bir çok mütebariz bir isim, çok saygıdeğer bir isim. Suyla ilintili, ziraatla ilintili bir isim. Yakın zamanda Dar-ı Beka'ya göçtü. Ziya Yurttaş diye bir profesör hocamız Atatürk Üniversitesi'ne çok emek vermiş bir isimdi. yirmi dört ayar bir dadaştı. Yakından kendisini tanıdım ben. Ne kadar efendim bilimsel olarak emek verdiğini ben biliyorum. Ziraat Fakültesi'nin ekonomi bölümündeydi, tarım ekonomisi bölümündeydi. Oraya, o zemine kattıklarını ben biliyorum.
Rahmet olsun. Ervak kanalıyla, Erzurum Kalkınma Vakfı kanalıyla Erzurum'a ne kadar önem verdiğini, ne kadar değer atfettiğini ve projeleriyle, programlarıyla Erzurum'un kalkınmasına nasıl katkısı olduğunu biliyorum ben. Hiç unutmayacağız. Yaşarken Ziya Yurttaş hocamı hep hayırla yad edeceğiz. Mekanı cennet olsun diyorum. Yakınlarına da sabır diliyorum. Sual varsa alırım arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Burada çok özel bir isim var. Benim kardeşim Atay Bey. Biraz sonra Atay Bey'i dinleyeceğiz inşallah.